İstemiyoruz. Okullarda ölmek istemiyoruz.
İstanbul'daki özel bir okulun müdürü İbrahim Aktugan'ın Irak uyruklu bir öğrenci tarafından silahla vurularak öldürülmesi tüm ülkedeki eğitimcileri ayağa kaldırdı. Yalova'da da sendikalara bağlı eğitimciler bir günlük iş bırakma eylemiyle öğretmenlere yönelik artan şiddete dikkat çekmeye çalıştılar. Yalova Milli Eğitim Müdürlüğü önünde toplanan sendikalar yapılan basın açıklamaları ile hükümeti ve Milli Eğitim Bakanlığı'nı göreve davet ettiler.
Okullarımız güvenlik açısından ciddi risk altındadır. Okullarımızdaki güvenlik açığının faturasını canımızla mı ödeyeceğiz? Buradan bir kez daha altını çiziyoruz. Her suç gibi bu suçun da azmettiricileri olduğunu biliyor ve onları çok iyi tanıyoruz.
Açıklamalar eti senin, kemiği benim şeklindeki güven ve teslimiyet anlayışının çok gerilerde kalması tüm bu şiddet olaylarına zemin hazırlamaktadır. Ciddi önlemlerin, yasal düzenlemelerin ve esaslı politikaların hayata geçirilmemesi nedeniyle maalesef had safhaya ulaşmıştır.
Susma, haykır, şiddete hayır.
Susma, haykır, şiddete hayır. Susma, haykır, şiddete hayır.